Merhabalar arkadaşlar. Özellikle sevgili İkizler Burcu. Bugünkü bakımımızda sizin için bakım yapıyoruz. Bakalım iki bin yirmi beşte İkizler Burcu sizleri neler bekliyor, neler atlatacaksınız? Hayatınızla ilgili aşk, ilişki, genel hayatınızla ilgili ne değişimler olacak? Onlara bakım yap, nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Arkadaşlar kanalıma üye değilseniz ee, öncelikle tıklıyorsunuz, üye oluyorsunuz. Ondan sonra ee, yorum yapmalısınız. Hani bir emoji bırakmanız da yeterli. Beğenmeniz, enerji, bunlar tamamen alma den-, verme dengesini korumak için, enerjime dahil olmanız için. Çünkü ben tamamen takipçilerime, bana oradan destek veren, et, tepki, yani en azından orada olduğunu hissettiren, e, arkadaşlarım için onların niyetine odaklanarak, enerjilerine tamamen odaklanarak bakım yapıyorum. Ve her zaman dediğim gibi bakım yap-, yapmamı istediğiniz konular neler? Yorumlarda bana yazabilirsiniz. Ben buradan hepinizin yorumlarına tek tek, her birinizin yorumları benim için çok kıymetli. Geri dönüş sağlıyorum. Her zaman yaptığım gibi iki anahtarım yine üstünde. Maddi manevi kapılarınızın kolaylıkla açılması için sevgili ikizler, aşk ve ilişki hayatınızın zorluklar ne yaşıyorsanız şu anda içinde bütün engelleri kaldırsın, güzel kapılar açsın size bu güzel anahtarlar. Arkadaşlarım, mumumuz tamamen e, aşk için e, ilişki mumudur. Muma odaklanabilirsiniz. Hani e, sevdiğiniz insanı aklınızdan geçirebilirsin. Üç defa ismini söyleyin. Ondan sonra benim sevdiğim insan benim için bu mum gibi erisin, düşünsün, yansın, karanlıklarıma ışık olsun deyip odaklanabilir. Ben burada falınızı okurken, bakımınızı yaparken siz de muma odaklanabilirsiniz. Haydi başlayalım. Bakalım. Hadi enerjime dahil olun arkadaşlar. Sevgili ikizler, etrafınızdaki insanlar için çok değerlisiniz. Çok sevilen bir insansınız. Karakteriniz, konuşmalarınız, mimikleriniz, etrafın, aileniz ve etrafınızdaki insanlar için çok önemli. Çok değerlisiniz. Bunun içinde bazı sizi sevmeyen insanlar çok var. Çok fazla göze geliyorsunuz. Falımın altında da net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Adeta böyle Bazılarınız hatta nazara gelmiş bile olabilirsiniz. Dikkat edin kendinize. Sevgili ikizler, çok fazla sevecen insanlarsınız dedik. İnsanlara güveniyorsunuz dedik. Sempatik insanlarsınız. Ama gel gör ki kırılıyorsunuz. Ee, sevildiğiniz kadar da kırılıyorsunuz. İçinize çok atıyorsunuz, dışa belli ettirmemeye çalışıyorsunuz. Halbuki siz, siz de sev gülücükler etrafınıza saçıyor olabilirsiniz ama tek kaldığınız zaman da gözyaşlarınız çok, kendi başınıza kaldığınız zaman çok fazla gözyaşı döküyorsunuz. O gülücüklerinizin arkasında çok üzüntüleriniz var, saklıyorsunuz. Güçlü insanlarsınız. Bu yanlarınızı kıskanan çok insan var. Bunlara dikkat edin. Bazı, yani baktığım zaman kalben çok kırılmışsınız. Ee, zamana bırakmışsınız. Bazı ilişki, ilişki, ailevi, bazılarınız bekar, çoğunuzun bekar olduğunu görüyorum. Bir ailevi mutluluk, hani bir evlilik yolunda olan bir ilişkiniz bitmiş. Şu an zamana bırakmışsınız. Ayrısınız. Ee, hala aklınızdan atamamışsınız. Düşünüyorsunuz. Çok fazla düşünme enerjisi var. Çok fazla özlem var burada. Ee, yani yine kendi kendinizin şifasını siz, siz kendi kendinizi şifalandırıyorsunuz. Öyle diyeyim size. Burada da yine çocuk var burada. Bir hanenizde bir bebek var. Arkadaşlar bebek bekleyenler e, ya da hani çocuğu olmayanlar varsa bir bebek hanede ben, ben bir bebek görüyorum. Bir mutluluk görüyorum. Bazılarınız şu anda e, onaylamadığınız, istemediğiniz, hoş görmediğiniz bir durumun içindesiniz. Bu durumdan kurtulmak istiyorsunuz ama elim kolum bağlı, içinden de çıkamıyorum. Çıkacaksınız. Üçüncü kişiler tarafından çok kırılıyorsunuz. Bazı insanlara artık iki bin yirmi beşte dur diyeceksiniz. Sizin benim hayat, benim sizi hayatımdan çıkarmam lazım. Yoksa siz sürekli benim önümü kapattığınız için, bir duvar gibi ördüğünüz için ben önümü göremiyorum. Adımımı atamıyorum. Ne yapacağımı, ne yapmam gerektiğini ben göremiyorum. Kırmıyorsunuz aslında insanları. Hem kartlardan hem buradan ikisen, ikisinden de sağlam bir bakım yapmaya çalışıyorum. Bazılarınız çok fazla sinirlenmiş artık, çok fazla öfkelenmiş. Aşırı derecede artık böyle bir hani adeta kusuyorsunuz. Yeter diyorsunuz. Hani ben çekemiyorum, yapamıyorum.
Sürekli gülüyorum, eğlenceliyim. Kendimi başka işlere veriyorum. Ee, hani oyalamaya çalışıyorum ama siz bunu tamamen benim gamsız olduğuma yoruyorsunuz. Ama aslında ben gamsız bir insan değilim. Ben sorun çıkmasın diye hep içime atıp size gül, gülücükler dağıtıyorum diyorsunuz. Baş kaldırıyorsunuz. Bu iki bin yirmi beşte baktığım zaman bütün burçlarımızda böyle güzel şeyler oluyor. Güzel gelişmeleri ben görüyorum. Cezaevinde olanlar varsa, bir cezaevinde olup hani bir af bekleyenler varsa bu cezaevinden çıkanlar var. Suçsuz yere, suçsuz bir yere, bir haksızlığa uğramış birisi var. Bir odanın içerisinde o kadar üzülüyor ki. İnşallah o da çıkacak. Ama sizin önce bu geçmişinizde iki bin dörtte ne yaşadınız? Geçmişinizden önce deneyim almanız gerekiyor ki bir daha aynı duruma girmemeniz için. Yani deneyimlemeniz lazım. Ailevi bu deneyimlerden yola çıkarsanız her ne yaşadınızsa maddi, manevi ilişki ne varsa bunlardan yola çıkarak bu deneyimlerinizi göz önünde bulundurduğunuz zaman mutluluğunuz başlar. Mutluluk görüyorum. Maddi anlamda güzel bir kapı açıldığını görüyorum. İlişki olarak güzel adımlarınızı görüyorum. Artık insanlara çok fazla güvenmediğinizi görüyorum. Böyle bir güvensizlik var. Böyle bir geride durma var. Direnmeyin. Yani bırakın. O anda ağlamanız gerekiyorsa ağlayın. Gülmeniz gerekiyorsa gülün. Sevgili ikizler, ben sizin hanenizin içinde aileden birisi olacak ki böyle çok fazla dedikodu, getir götür işleri yapan dedikoduyu. Götür getir işleri yapan birisi var bu konuda. Dikkat etmeniz gerekiyor. Hanenize giren çıkan, kimin yanında ne konuştuğunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, bir kazaya dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada e, bir kaza geçirebilir. Bir ayağınız Allah korusun ama kırılma, burkulma, incilme gibi bir durum var. Çünkü burada bir baston elinizde var. Dikkat edin. Böyle bir durumdaysanız da şu anda böyle bir sağlık sorunu yaşıyorsanız da inşallah tez vakitte acil şifalar diliyorum size sevgili ikizler. İkizler Burcu. Ben kalabalık bir iş ortamı görüyorum. Çok kalabalık bir iş ortamı görüyorum. Çok güzel bir teklif var burada size. Siz bu şirket olabilir, fabrika olabilir ama güzel bir iş. Tamamen zaten çabuk odaklanıyorsunuz, kaynaşıyorsunuz insanlarla.
Ondan yola çıkarak bakın, yani güzel bir ortam. Ya siz zaten bir ortama girdiniz mi güzelleştiriyorsunuz o ortamı. O kadar temizsiniz ki. Bir erkek var. Uzun desem yani orta boylarda, e, zayıf değil, kilolu da değil. Küssünüz bununla. Sırtınızı birbirinize dönmüşsünüz. Belki artık bu ilişki veya bu arkadaşlık bitti. Bizim aramızda bir şey olamaz demişsiniz ya. O beni unuttu çoktan dediğiniz olabilir. Hayır, bu kişi hala siz, yani duygularınız şu anda baktığım zaman tamamen karşılıklı. Bu adam böyle bir bilinmezliğe çökmüş, bir mec- bir çaresizliğin içinde böyle bir cebelleşiyor. Hani çıksam çıkamıyorum, gitsem gidemiyorum, gelsem gelemiyorum, öyle bir durumun içinde. Adeta her neyse eline ayağına bulaşmış, sadece sana tekrar bir adım atamıyor. Oysa çok fazla birbirinizi seviyor ve birbirinizi çok fazla düşünüyorsunuz. Az önce de dediğim gibi evinize giren çıkan ve sohbet ettiğiniz insanlara doğru dikkat edin. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada böyle tamamen <laughs> böyle bu e, alev topu gibi bir düşünün. Böyle tam sizin mutlu olduğunuz zaman gelip böyle bir ortaya bırakıyor. Böyle bir insan. Onun dışında baktığım zaman çok güzel ferahlığınız var. Bir çok af buyurun ama dengesiz bir durumdan dolayı şu anda bir sorun yaşıyorsunuz siz. Peki bu dengesiz adımdan dolayı sorun yaşıyorsunuz. Düzelecek mi? Düzelecek mi? Bir bakalım mı kartlardan da? Kartlarımıza soralım. Bu yaptığınız denge, yani dengeyi tutturamamışsınız. Her ne yaşadınızsa düzelecek mi? Hmm. Yani düzelecek ama kalp kırıklığı, tartışmalar, ailevi sorunlara yol açmış veya açacak, bir düzelecek. Tekrar bir temiz, güzel haber başlangıç kartı çıktı. İzdivaç çıktı, bilginiz olsun. Ee, babayla ilgili sorunlarınız varsa, babayla ilgili bazılarınız, bazılarınız bir evlilik, bir yuva kurmuş olabilirsiniz. Bir baba, abi, anne, aile büyükleri mecburiyetinde küslüğünüz var. Hani ben benim hayatıma sen sebep oldun. Ben şu anda çekiyorum. İçindeyim. Evet, mutluluk saçıyorum ama ben mutlu değilim. Çok böyle sinirli gördüm sizi. O yüzden ben şu anda maddi manevi sorunlar yaşıyorum. Ve bu yüzden dengesizlik yaşıyorum ben hayatımda.
Düşünüyorum. Çok düşünüyorum. Ne yapmayı düşünüyorsun? Oo, çok fazla sıkıntıdasınız. Güçleneceksiniz. Güç kartım çıktı size. İkizler Burcu. Sevgili ikizlerim bakın. Güç kartım çıktı. Savaşmayı seviyorsunuz. Güçlü insanlarsınız. Hani savaş ortamı varsa kaçmıyorsunuz. Başarıyorsunuz da. Güzel haberleriniz inşallah çok yakında, sekizli veya dokuzlu vadede çok güzel bir haber geliyor size. Mutluluk haberi geliyor. Siz bu gelen habere cevaben dörtlü vakitlerde bir cevap vereceksiniz. Ama size tavsiyem çok fazla insanlara güvenmeyin. Güvenmeyin derim. Kimi gözetliyorsunuz böyle uzaktan uzaktan gözetlediğiniz, beğendiğiniz? Kiminiz bu gözetleme, bu gözetleme iş gözetlemesi de olabilir. Haber bekliyorsunuz bir işten. İnşallah gelecek. Ee, ilişki bekleyenler de güzel haberler oradan da var. Yalnız burada bir anne, abla, bir büyük karakter çıktı. Bu kişinin iç yani hislerine güvenin lütfen. Bu kişi her kimse çok fazla böyle karşı karşıya durduğunuzu gördüm. Çok fazla karşı karşıya tepki veriyorsunuz. Belki dinlemiyorsunuz. Ama bu kişi tamamen sizi güzel e, yönlendiriyor. Bilginiz olsun. Güzel yönlendiriyor. Akıllı bir insan bu. Onu dinlerseniz sonu rahatlık. Bakın erkek veya bayan çevreniz tarafından çok beğeniliyorsunuz. Temiz insanlarsınız. Yani dediğim gibi başında da çevreniz tarafından çok fazla seviliyorsunuz. Hem siz seviyorsunuz hem seviliyorsunuz. Bundan dolayı e, bir nazara gelme durumunuz var. Dikkat edin kendinize. İkizler Burcu, sizin için de bakımlarımız bu şekil çıktı. Arkadaşlar dediğim gibi bizi takip etmeyi unutmayın. Hangi konuda bakım yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz, yazmanız benim için önemli. Her birinizin yorumu benim için çok kıymetli. Desteme, desteklemeniz beni çok mutlu ediyor. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.